Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi ne yapıyoruz?
Çadırımızı kurduk.
Çadır değil anneciğim o.
Evi kurduk.
Evet, plastik oyun evimizi kurduk. Bebeklerimizi hazırladık.
Evet, hadi o zaman bebekleri buraya sığdıralım.
Hadi bakalım.
Hadi ben
Balkonda çok güzel oynayacağız. Bak burada bisikletleriniz de var Defne. Onlar da arabalarınız olsun, olur mu?
olur. Ben arabaya bineceğim.
Hadi bakalım.
Bay bay. Armakçığım. Bay bay.
Gel sen de bin ırmak, gel.
Dur ayakkabılarımı giy.
Evet, ayakkabılarınızı giyerseniz çok iyi olur. Çünkü yerler biraz serin.
Giy.
Ama bak ablan giyiyor. Dışarı çıkınca ayakkabı giyilir ama değil mi? Evden çıktın. Hadi ayakkabını giy. Hiç laf dinlemiyorsun ırmak.
Anne ıslak. Islak.
Islak mı? Hayır değil anneciğim, kuru.
Korum.
Evet. Bin bakalım.
Bye
Ötmedi mi? Irmak gidiyor.
bye.
Bay bay.
Bye bye.
Irmak gidiyor. Nereye gidiyorsun ırmak?
Bye.
Hatta gidiyor. Ablanı da bekleseydin. Anneciğim o tarafa değil ama geri dön, buradan devam et. Orası çok dar, oradan geçemezsin. Gel tatlım. Gel bebeğim.
Ben bile bildim.
Aferin sana.
Sen
Bin bakalım bisikletine.
buna bineyim gel. Hoppa. Ben kendi oturmayı biliyorum zaten.
Tabii ki oturabilirsin anneciğim.
Bak kendi oturabiliyorum.
Aferin sana.
Düşüyordum.
Dikkat et düşme, tamam mı?
Ölüyordum, düşüyordum be. Hadi. Ben bugün balkonda ölüyordum, düşüyordum be.
Hayır, öyle konuşma.
Ama sen sanki ben ölüyorum, ölüyordum.
Defneciğim, baban yardımcı olsun mu, ister misin?
Ben kendim durabiliyorum.
Ama bak daha önce düştün annem.
Bak biliyorum, gördün mü?
Ama en azından yanında dursun, olur mu? Düşersen tutsun seni.
Düşmem. Sen merak etme.
Peki.
Buradan sonra tutarım, tamam mı? Anne çekil.
Çekileyim anneciğim.
Anne çekil, ben geliyorum. Çarpacağım sana.
Bebekleriniz kaldı.
Hani?
Bak burada bebekleriniz sizi bekliyor. Çantanızı da takabilirsiniz. Tak çantanı sırtına. Gel Irmak sen de tak.
Anne ben sanki bu çantaya ne yaptım be?
Ne yapmışsın?
Bana baksana.
Ha?
Aa, ışık bozulmuş.
Yok anneciğim şimdi çok aydınlık ya. Ondan çok iyi gözükmüyor. Karanlıkta daha güzel gözükür. Bak aslında yanıyor ışığın. Bak gördün mü yanıyor aslında ama hava aydınlık olduğu için.
Anne dört, dört.
Takalım anneciğim. Dön sırtını.
Anne, benimkini yapar mısın?
Hemen yapacağım.
Takayım derken.
Buradan taktık. Gel bakalım. Ay düştü çantamız. Tak bakalım şuraya kolunu.
Ama bunu düzeltmeyeyim.
Düzgün o zaten anneciğim. Dur yanlış takıyorsun dur. Heh, o kolunu getireceksin. Aferin. Dur bakalım. Şu kolunu da getir. Ay dur takamadık. Tak bakalım. Aferin çok güzel.
Artık gidiyorum.
Bebeği unuttunuz.
Ne?
Bence bebekleri ne yapalım biliyor musun? Gel bakalım.
Bebekleri bence oturtturalım.
Evet.
Sen var.
Ama bebeğin ayağını düzelt istersen. Ay dur bebek takıldı.
Bebek akıllı.
Dur bebek <laughs> takıldı dur. Al bakalım. Defneciğim bebeğinin ayağını düzeltelim çünkü bebek sığmıyor anneciğim. Düzelt ayağını. Olmadı. Heh. Dur bak. Dur bakayım sen şöyle. Heh, oldu mu sence? Dur olmadı dur.
Oldu.
Şöyle yapalım. Burayı da böyle yapalım. Hı. Evet bebek böyle dursun. Başka türlü sığmayacak.
Evet.
Sen de aldın mı bebeğini Irmak'cığım?
Bebek bence buraya gidersin.
Senin de bebeğini şöyle oturtalım mı? Dur bakalım.
En iyisi bebek buraya biner.
Heh. Evet hadi bakalım. Irmak senin bebeğin düşüp duruyor ama. Senin bebeğini nereye koyacağız? Defne. Ama o bebek bisiklet süremez ki anneciğim. Bence siz onları gene arabasıyla gezdirin. Defne. Ama Irmak'ın önünden çekil de Irmak sürsün bisikletini.
Defne çiki. Ha.
Düştü.
Kızım. Ha? Ya kızım düştün mü?
Dur Irmak sen buradan gel anneciğim. Gel böyle.
Ya kızım gel.
Gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Geç. Heh, sür oradan devam et. Sür bakalım. Anneciğim pedallara bassana ya.
Anne.
Efendim?
Ben şey döndüremiyorum.
Döndürelim dur. Bebek takıldı. Aha düştü bebek.
Hep kafamdan kafam kanıyor be. Sen manyak mısın be?
Bebek acıkmış mı?
Ben kim de Ben kim de acıktı?
Irmak bebeğine yemek yedirecekmiş. Hadi bakalım yedirin.
Gel bakalım. Uyku zamanı.
Hadi eve girin de uyutun bebeklerinizi. Ay anneciğim dikkat et, takıldın.
Bakalım.
Hadi sen de içeride uyut bebeğini Irmak.
Bebek akıyor.
Bebek oturuyor evet. Sen de içeride uyutsana bebeğini. Orada mı uyutacaksın ama bebek bisikletin üstünde uyur mu annem? Dur bakalım Defne neler yapıyor. Defne, sen kendin de mi uyuyorsun?
He bebekle oynuyor. Çantamı çıkarmayı unuttum.
Evet çıkar onu.